Evet, selamlar. Şöyle kahve almaya yürürken bir video çekeyim dedim size. Bugün bahsedeceğim güzel bir konu var. Önce size bir sokağı göstereyim. Şu an sokak bu şekilde. Ocean City, Maryland'deyim. Yeni gelenler varsa şu an bu yaz için Amerika'dayım. Ortamda bu şekilde. Neyse. Bugün bahsetmek istediğim spesifik bir konu var. Başlıktan da gördüyseniz biraz da controversial bir konu. Yani bir konuda bir hedefiniz varsa en iyisi olmaya çalışmayın. Bundan bahsetmek isteyeceğim. Bahsetmek istiyorum. Yani hedefinizi büyük koymayın. Neden? Şimdi birincisi, çok direkt girdim konuya ve çok karanlık oldu burası ama daha normal bir sokağa gideyim. Birincisi, ben hedef koymayı sevmiyorum. Neden? Ben her zaman elimden gelenin maksimumunu yapma, elimden gelen çalışmanın maksimumunu yapma ve hani gerisi hayırlısı derler ya, gerçekten hayırlısı deme kafasındayım. Ya her zaman atıyorum nedir? Bir yıl boyunca her gün çalışayım, her gün birkaç saatim vereyim. Sonucu artık bana bağlı değil. Çünkü sonucu etkileyen bir sürü faktör var. Şans var. İşte biri size denk gelir. Atıyorum LinkedIn'de her gün post atıyorsunuzdur. Bir şey olmuyordur. 8. ayda bir adam size denk gelir. İnanılmaz net worth'ü yüksektir. İnanılmaz başarılıdır. Onunla yolunuzu bulursunuz falan filan. Neyse. Ya sizin kontrol dışında olan birçok şey var aslında sonucu etkileyen. O yüzden ben hedef koymayı sevmiyorum. Dediğim gibi yapacağım maksimumunu yapayım. Maksimumunu vereyim. Sonuç zaten gelecektir kafasıyla bakıyorum. Çünkü hedef koymanın bazı sıkıntıları var. En büyük sıkıntısı da şu olarak söyleyebilirim. Şimdi mesela siz diyorsunuz ki hedef nedir? Benim hedefim aylık 100 bin lira kazanmak, 200 bin lira kazanmak. Okey, anladık. Peki sen bu hedefe doğru yürürken ne kadar sabırlısın? Çünkü senin istediğin spesifik bir rakam var, 100 bin lira. Çoğu insanın yaptığı şeyi söyleyeyim. Ben şimdi sıfırdan başlıyor. Daha önce tecrübesi de yok. Yeni başlayacak yani. İnsanlar havadan böyle hedef sallamayı seviyor ya, en büyük hedefleri koyma. Nedir? Ben bir numaralı, mesela ben şu an ajansımla çalışıyorum. Nedir? Ben bir numaralı ajansı kuracağım. Aylık 500 bin lira kazanacağım. Hani bu dediğin şeyi destekleyecek şeyler var mı elinde? Yok. Ama neden? Koyacağım işte 500 bin lira kazanırım ben. Ben en iyisiyim. Okey abi. Ne kadar sabredecek? Sonra bakıyorsun başlıyor. İşte bir çalışıyor, iki çalışıyor. Üçüncü ayda diyor ki ben sonuç görmüyorum. Hop başka bir dala atlayayım. Başka bir iş yapmaya başlıyor. İşte hedef koyunca, çok fazla hedeflerle haşır neşir olunca Bir süre sonra demoralize oluyorsunuz. Moraliniz bozuluyor, bırakıyorsunuz. Yani bunu herkes için söylemiyorum ama %98'i böyledir insanlar. Emin olun %98. Çünkü hedef koymak bedava. Herkes yani insanların 10 insanın 11'i hedef koyuyor. Ama belki hiçbiri, belki de bir tanesi sadece hedefi gerçekleştirmeye yönelik çalışıyor. Yani execution denilen olay. Herkes hedef koyuyor ama aksiyona geçen yok. Gerçekten günümüz dünyasında durum böyle. Neden? Bunun sebeplerinden birinde şu olduğuna inanıyorum. Instagram'a giriyorsunuz sayfalarına. Böyle bir sayfa işte başarı motivasyonu, motivasyon sayfası, zart zurt ismi neyse artık. Paylaşmış Dubai, gökdelenler, Lamborghini'ler. İnternetten para kazanmak mı istiyorsun? Çok kolay. Şuraya gir, bunu al, bunu sat. Bitti falan. Yani çok kolay gösteriyorlar insanlara ve habire insanlara motivasyon pompalıyorlar. Ben buna motivasyon pornosu diyorum. <laughs> Ya öyle deniyor çünkü. İngilizler öyle diyorlar. İngilizce'de öyle deniyor. Gerçekten böyle bir motivasyonun fazlalığı var. Yani herkese kendine böyle 5 ay içinde 100 bin dolar kazandırılacağı inandırılmış. Yani bu nereden aşılanmış bilmiyorum. Neyse. Demek istediğim şu. Bana göre benim faydalı bulduğum yöntem. Çünkü öbürünü de denedim yani. Yaşım daha küçükken onu da denedim. İnsan biraz olgunlaştıkça zaten kafa yapısı değişiyor da. Bir işe başlarken hedef koymayın. En iyisi ben olacağım diye düşünmeyin. Bence en güzeli, atıyorum ajansa başlayacaksınız. Abi ben ne yapacağım? Her gün 3 saat outreach yapacağım. İnsanlara ulaşacağım. İşte mailleme yapacağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ve hiçbir sonuç görmesem dahi bunu bir yıl boyunca yapacağım. Sonucu artık Allah'ın takdiri deyip devam edin yani artık. Çünkü gerçekten hedef koyunca insan sürekli o hedefi görmek istediği için banka hesabında veya satışlarında neyse arayüzde ya sürekli atıyorum aylık 100 bin lira kazanmak istiyorsunuz. Ha, 100 bin lirayı görmeyince moraliniz bozuluyor ama aslında sizin şu vizyona sahip olmanız lazım. Hiçbir şey 3 ayda 5 ayda olmuyor. Adam akıllı bir iş kuracaksanız, hani böyle vurkaç yapmayacaksanız gerçekten hiçbir şey o kadar kısa sürede olmuyor. Yani buna süre ver. Mesela ben ajansımın ilk müşterisini 6. ayda buldum ama benim ilk 5 ayda 6 ayda hiçbir şüphem yoktu müşteri bulacağıma dair. Yani bu kafada olmak lazım. Ben şimdi deseydim 6 ay içinde aylık 100 bin lira kazanacağım hedefim. Bırakırdım 4. ayda 3. ayda büyük ihtimalle. Ya hedef koymak güzel bir şey ama tehlikeli de olabiliyor. Bence o yüzden makro hedeflerdense, yani büyük ana hedeflerdense, en yolun en ucundaki hedeflerdense mikro hedefler koymaya odaklanmak daha iyi her zaman. Mikro hedef dediğimde işte günlük 3 saat mesajlaşma yapacağım. Nedir? Günlük 5 saat bilgisayarın başında oturacağım. Hani yapacak bir şeyim olmasa dahi günlük 5 saat bilgisayarın başında oturacağım. Böyle kendi kontrol edebildiğiniz ve her gün gerçekleştirebileceğiniz, yayabileceğiniz mikro hedefler, küçük hedefler koyup sonra gerisini Pardon, kamyon geçti, konuşmak istemiyorum. Gerisini bırakırsanız, hayırlısı deyip bırakırsanız emin olun daha iyi sonuç görüyorsunuz. Ben her gün 5 ay boyunca, 6 ay boyunca her gün her gün çalıştım. Kaç dolar gelecek, kaç müşteri olacak hiçbir şey umursamadım, düşünmedim bile. Sadece müşteri geleceğini, başarıya doğru yavaş yavaş ilerlediğimi biliyordum. 6. ayda bir müşteri geldi, bir müşteri daha geldi. Şu an 2 müşteriyle mi hayatıma devam edeceğim? Bu benim büyük hedefim mi? Değil. Ben bir 6 ay daha çalışacağım şimdi. Kaç müşterim olacak bilmiyorum. Kaç para kazanacağım bilmiyorum. Ama iyi olacak yani. Hele hele 3 yıl sonraya gittiğimizde, uzun vadeye gittiğimizde 3 yıl sonra her şey çok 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 iyi olacak. Yani buna şüphem yok. Bir, küçük hedefler koyun. Mikro hedefler, özetliyorum, cebinize alın. 2, her gün o işi yapın. 3, uzun vadeli bir vizyonunuz olsun. Yani 3 ayda 5 ayda neden şöyle kazanmadım, neden böyle kazanmadım diyen tiplerden olmayın. Çünkü insanların %98'i bu. Burada kaybediyorlar. Siz bir noktayı aşarsanız emin olun kazanacaksınız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum atın. İzlemediyseniz de yorum atın da. Gerçekten hoşuma gidiyor. Abone de artmaya başladı. Öyle yani. Instagram'da %1 kafası, yine Instagram'a da gelebilirsiniz. Şöyle son bir sokağa gösterip olayı kapatıyorum. Görüşmek üzere.